Spor salonu mu? Ne alaka şimdi ya?
Ha, hoş geldin Çekirge.
Hoş bulduk hocam.
Tam sana göre bir öğrenci buldum. Çok şanslıymışsın. Çok hevesli. Derse hemen başlamak istedi. Ben de olur dedim.
Çok iyi etmişsiniz sensei.
Hadi geç bakalım küçük sensei. Tanıştırayım. Yeni öğrencin Tayfun.
Hicran'ın haberi var mı?
Nereden olsun? Üzüntüden odasından çıkmıyor ki. Vallahi dünden beri bir lokma bir şey de yemedi. Sabaha kadar da ayaktaydı, ışığını gördüm. Yorgunluktan uyuyakaldı herhalde.
Keriman, kızın nerede olduğunu dahi bilmiyorsun. Erkenden çıkıp gitti. Yavrucak eve sığmadı.
Allah Allah. Ben evde diye biliyorum. Dur bir bakayım ben. Aman akıl kalmadı bende Emre Bey. Bakın şimdi. Şimdi şuradan şöyle ana yoldan gidiyorsunuz. Ondan sonra böyle sapa bir yerde, izbe bir yer.
Tamam. Ben o zaman hemen gideyim buraya. Umarım Yeliz'i burada tutuyordur.
Ay İnşallah, inşallah. Ben de bir Hicran'a bakayım. Odasındadır, o odasındadır.
Keriman, sen Hicran'a anlatırsın durumu. Ben Emre Bey'le beraber gidiyorum.
Derviş Bey, ben tek gitsem daha iyi olacak. Ben bir kişi daha riske atamam. Siz Hicran Hanım'la kalın, olur mu?
Gözün aydın Emre Bey. Yakında nişanlına kavuşuyorsun.
Ne demek şimdi bu?
Benim Meleğimin yanına gitmem lazım.
Melek dedim. Melek mi kızının adı?
Melek. Kendi gibi melek kızımın adı. Bekle anneciğim. Bekle, kurtaracağım seni o adamın elinden.
Kim o adam? Babası mı? Ah yavrum, ah kızım. Nedir bu kadınların erkeklerden çektiği?
Bir toparlan kendine gel. Yüzün kireç gibi. Bir yudum su iç.
Lokum kız, sen de özledin mi Hicran ablamı? Ne zaman gelir sence? Ya da annem gibi beni bırakırsa? Biliyorum, annem orada çok mutlu. Beni izliyor. Beni izledikçe de seviniyor. Ama Hicran ablam gelmezse ben hiç sevinemem ki.
Lokum kız sana söylemedi mi? Sen biliyor musun? Hicran ablası Meleği hiç bırakmaz. Onu çok özlemiştir. Kendini iyi hissedince bir an önce buraya gelecek biliyor musun? <laughs> Gelir tabii kuzum, gelir.
Gelir mi?
Ama gelir de seni böyle zayıflamış görürse vallahi çıramı yakar benim. Aşk olsun Nedime abla. Ben güzel kızımı Meleği sana emanet ettim. Sen ona hiçbir şey yedirmedin mi der. Hicran ablam var ya, senin en sevdiğin keki yaptırdı bana biliyor musun? Sırf sen ye üzülme diye.
Benim için mi?
Hı hı.
Lokum kız duydun mu? Hicran ablam bizim için kek yaptırmış. Hadi yiyelim.
Hadi gel. Al bakalım. <laughs> Lokum kız senden daha çok sevdi keki.
Lokum kız baktı.
Merhaba, ben Elif.
Size iyi dersler.
Ne işin var senin burada?
Ders almaya geldim. Aikido hocası olduğunu bilmiyordum. Şimdi anlaşıldı beni nasıl çuval gibi yere serdiğin. Hocalık yapıyorsun ha? Hiç bahsetmedin.
Sürekli yapmıyorum maalesef. Ek iş olarak yapıyorum.
Süpermiş. En azından sevdiğim birinden dayak yiyeceğim.
Neyse. Ders 1. Aikido. Evrensel enerjiyle uyum yolu anlamına gelir. Yani şiddete yer yok.
Pardon sensei.
Ders 2. Sensei, yani öğrencinin ulaşmaya çalıştığı yerde olan kişi demektir. Sensei'ye dikkatsizce ve rastgele davranılmaz.
Pardon.
Ayrıca ben sensei değil senpai'yim. Yani birinci dan eğitmeniyim. Neyse, kıyafetlerimi giyip geliyorum.
Sakin ol. Sakin ol. Hem ne olabilir ki? Kız spor yapmaya gelmiş. O zaman iş bitiminde niye apar topar çıktı? İşim var diye. Mesai bitiminde gider yapardı sporunu. Yok. Başka bir şey var. Ya girip baksam şimdi anlar takip ettiğimi. Of Elif, of. Sen yapmazdın böyle gizli kapaklı işler. Ne yapıyorsun içeride? Niye buradasın? Yok ya, dayanamayacağım. Ne olduğunu öğrenmem lazım. Kızarsa kızsın. Tayfun mu o?